Sosyal destek ödemeleri kapsamında yapılan yardımlar devam ederken milyonlarca ev hanımını yakından ilgilendiren destek haberi bakanlıktan geldi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, ev hanımlarına yönelik destek ödemesi başlattı. Milyonlarca ev hanımını yakından ilgilendiren sosyal destek ile ilgili araştırmalar yoğunlaştı. Bakanlığın sosyal destek ödemesi ile ilgili en sık araştırılan konu ise başvuru detayları oldu. Destek ödemesinin tutarı ve başvuru şartları arama motorlarında sıkça yer aldı. Peki, ev hanımlarına destek ödemesi ne kadar? Ev hanımlarına bakanlık desteği başvuru şartları neler? Ev hanımlarına nakit desteği kimleri kapsıyor, kimler başvuru yapabilir? İşte ev hanımlarına nakit desteği ile ilgili merak edilen tüm detaylar. Ev hanımlarına nefes aldıracak nakit desteği. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ev hanımlarına yönelik başlatılan sosyal destek ödemeleri ile ilgili tüm detaylar merak ediliyor. Bakanlığın sunduğu nakit desteği ile ilgili merak edilen sorulara yanıt aranıyor. Ev hanımlarına nefes aldıracak destek ödemeleri ile ilgili tüm detaylar araştırılırken özellikle bu destek ödemeleri ile ilgili başvuru şartları merak ediliyor. Nakit desteğinden faydalanmak isteyen ev hanımları başvuru koşullarını büyük bir merakla araştırıyor. Ev hanımlarının ekonomik açıdan rahatlaması amaçlanıyor. Bakanlığın sunduğu sosyal destek ödemeleri ile ev hanımlarının ekonomik açıdan rahatlaması amaçlanıyor. Bu kapsamda söz konusu destek ödemesine başvuruda bulunan ev hanımlarına üç bin yedi yüz T L'ye kadar nakit destek ödemesi sağlanacak. Bu destekten faydalanmak isteyen ev hanımlarının bazı şartları yerine getirmesi gerekmektedir. Nakit desteği başvuru şartları. Ev hanımlarına yönelik başlatılan nakit desteği ile ilgili başvuru şartlarının detayları belli oldu. Başvuru yapmak isteyenler için ilk şart Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. İkinci şart olarak Türkiye'de ikamet etmek ve on sekiz yaşında olmak geliyor. İhtiyaç sahibi olanlara sağlanan bu destek ödemesinde başvuru şartlarından biri de evde eğitim gören bir çocuğun bulunmasıdır. Öte yandan kronik bir hastalığı bulunan annelere de nakit desteği sağlanacaktır. B A Ş V U R U L A R I N I Z E Devlet üzerinden yapabilirsiniz. Ev hanımlarına nakit desteği için başvuruda bulunmak isteyenler e-devlet sistemi üzerinden başvurularını yapabilirler. Başvuru sürecinde en çok dikkat edilmesi gereken detay ise istenen bilgilerin doğru ve eksiksiz girilmesidir. Tüm bu adımların ardından başvuru değerlendirmeye alınır ve yapılan değerlendirmeler sonucunda başvuru şartlarını sağlayan ve başvurusu kabul edilen hak sahipleri destek ödemesinden faydalanabilir. Başvuruda bulunan ve hak sahibi olan ev hanımlarına yönelik ödemeler belirlenen kademeli plana göre gerçekleştirilecektir. Söz konusu sosyal destek ödemeleri kapsamında ev hanımlarına iki T L elli kuruş ila üç bin yedi yüz T L arasında destek sağlanmaktadır.